Mert'e kocaman bir alkış. Senin ismin? Pehlivan'ı da alkışlıyoruz. Hadi bakalım, sıra sende. Evet, hadi hep alkışlayarak Cansucuğum, hadi.
Hadi Sibel sen de hadi. Hadi.
Berka.
Çak bakayım bir. Şöyle bir çak önce. Heh, bir de böyle. Evet şimdi.
Alkışlayarak.
Berka.
Berka.
Doğru.
İki kere bakın. Sabahleyin kalk. Bak. Sabahleyin kalk. Tamam mı? Bulutlu mu? Sisli mi? Karlı mı yoksa güneşli mi? Haydi, haydi. İzci hey, izci hey. Çantanı al, durağa koş. Şoföre yalvarmaya başla.
Çek, çek. Hadi, hadi çek.
Çek, çek, çek.
Bugün Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilmiş bir gün. Biz de bugünümüzü çocuklarımızla birlikte değişik bir etkinlikle farkındalık yaratmaya çalıştık. 21 Mart Down Sendromlar Farkındalık Günü'nde biz değişik etkinlikler düzenliyoruz. Onları değişik sosyal ortamlara sokmak istiyoruz. Geçen sene hatırlarsanız paraşütle atlamıştık. 30 Ağustos'ta hatırlarsanız bir dalış etkinliğinde bulunmuşlardı. Bugün de izcilik etkinliğinde bulunuyorlar. Çocuklarımızı, tüm çocuklarımızı sosyal ortamlarda, değişik ortamlarda sevgiyle, ilgiyle, hoşgörüyle, sabırla, iletişimle farklı ortamlara sokmak onların gelişimleri açısından çok önemli. Biz onların hem gelişimlerine katkı sağlamak hem de farkındalık yaratmak için böyle bir etkinlik düzenlemiş olduk.
Çok güzel bir etkinlik yapmışlar. Allah razı olsun. Çok iyi bir şey yani böyle gençler için, bu tür insanlar için. Onlar da çok iyi. Yani el becerileri olsun, şey olsun, mesela konuşma şeyleri falan olsun, okuma yazma her türlü destek veriyorlar. Çok güzel onlar da yani okuldan ayrı olarak bu tür bir şeye, eğitime gitmeleri çok iyi. Belediyenin yapmış olduğu zaten en güzel şeylerden biri de bu bence.
Gayet de güzel bir etkinlik. Mola evinden faydalanıyoruz. Mola evinin her türlü etkinliğinden de her şekilde hocalarımızın sayesinde katılıyoruz ve gayet de güzel oluyor. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanımız da gerçekten böyle bir etkinlik sağladığı için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet, harikasın, harikasın. Aferin, harikasın. Aferin, aferin, aferin. Gel, gel, gel.
Elini vur arkadaşına, elini vur. Elini vur, aferin sana.
Oradan oradan gel gel buradan buradan gel.
Kaykaydan kayıp gelecek, onu bekliyoruz.
Fidanları dikeceğiz. O fidanlar da sizin gibi büyüyecek yavaş yavaş. Ne olacak fidanlar?
Ters oluyor.
Ağaç olacak. Bak buradaki ağaçlar gibi büyüyecek ağaç olacak her biri. Böyle tut. Evet artık çocuk arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Heh. Geriye. Tamam.
Yok. Önce bir Beşir liderim aç içini bir görsünler.
Evet çocuklar bakın kamp çadırımız. Şimdi açıyorum kapısını. Evet.
Normalde bakın küçücük görünüyordu değil mi? Bak yani ben içine rahatlıkla girebilirim.
Bak. Oo. Yeter yeter yeter.
Şu köşeleri bakın, şu köşeler. Dikkat ederseniz şu alt kısım bakın. Şu alt kısım buraya kadar su almaz ama bundan sonra su alır. Bunu engellemek için de şuralarda bakın germe şeyleri var. Bak lastikleri var.
Bunu da bu eline al. Aferin.
Göster bana bakalım.
Böyle.
Buradayım.
Evet. Bir de selam da ver. Böyle. Aferin.
Bak bak kameraya bak Cevat. Kameraya bak.
Al. Öbür eline selamı. Aferin. Bununla da bunu tut. Böyle aferin. Aferin.
Valla.
Sincapların hakkıdır.
Tam şeye denk gelmiş.
O sincapların hakkıdır abi. Köz bir şey olmaz.
Aldım oraya. Yok hayır.
O zaman közün üzerinde yapıyor.